İsmim Kenan Akçadağ. Deprem gecesi benim çocuk ders çalışıyordu o saate kadar. Bizi kaldırdı. Biz kalktık, dışarıya çıkamadık. seksen saniye içeride kaldık. Deprem azaldıktan sonra dışarıya çıktık. Çocukları arabadan içine aldım, dışarı çıktım. Bu arada yukarıdan altıncı kattan sesler geldi apartmanda. Kaldık diye. Ben tekrar çıktım, onları indirdim. Arabaya bindik. Bu arada annemleri aradım, cevap vermediler. E, yollarda trafik de sıkıştı. Ben yürüyerek yaya gittim çarşı başına. Oraya vardım, abimle yengem çıkmıştı. Ama beş kişi yoktu. Yeğenlerim, annem yoktu. Ben o arada annemin evini bulamadım zaten. Annemin evini bulamadım ben. Birbirine girmişti evler. Abimle yengem ateşin başında görünce biz oranın olduğunu anladık zaten. E orada da abim şuradan çıktık dedi. Bir ufak bir koridor oluşmuş. Ben oraya girdim, çok çağırdık. De annemde de zaten hiç şey yoktu. Bir çizik bile yoktu. Üç kişi daha sığardı içine. Yani yan yana koltuk, koltuklara tapla koltuğun üstüne gelmiş, altı boşta kalmış. Yani anlatamıyorum ya, taze, hacım biraz tazelendi, kusura bakmayın. Allah kimsenin başına vermez. Saat üç gibi bir itfaiyeci geldi. Elinde bir tane hiltiyle pacadan girdik. Pacayı oyduk, pacadan girdik. Zaten önce yeğenimi buldum. Sonra oğullarını, sonra gelini bulduk. Sonra en son annemizi bulduk. Bu da akşam beş gibi. E, annemi mezara defnettikten sonra ben hiç durmadan tekrar enkaza geldik. Biz çarşıya geldik. İşte çalışmalara başlattık. E, ben günlük gittim geldim, günlük gittim geldim. Allah kimsenin başına vermesin. Allah hani düşmanın bile başına vermesin. Kendi acımızı unuttuk zaten orada. Oradaki acıları görünce biz kendi acımızı unuttuk zaten.